Evet hocalarım, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi yedinci başlığımız <clears throat> SALAH-ASLAH başlığıdır arkadaşlar. Aslah, kullar hakkında en uygun, en faydalı ve en iyi olan şey demektir arkadaşlar. Hatırlayın, Eşari'de zaten SALAH-ASLAH meselesinden dolayı babası Cübba ile girdiği münakaşa, üvey babası Cübba ile girdiği münakaşadan dolayı Eşari mezhebi ortaya çıkıyordu. Cebriye yine her şeyi havale ediyor. Her şey arkadaşlar, unutmayın. Mutezile ise adalet düşüncesinden bir sonuç olarak salah aslaha düşüncesi meydana çıkmıştır ki Allah insanlara ilahi adaleti gereği en iyisini yapmak mecburiyetindedir. En iyisini yapacaktır Mutezile'ye göredir. Kötü bir şey Allah'a yüklemez kolay kolay. Eşari ise Allah salah aslah olan yapma mecburiyetinde değildir. Allah'a zorunluluk izafe edilemez diyor. Mutezile vacip görüyor, Eşari vacip görmüyor. Maturidi ise Eşariler gibi düşünün, Ehl-i sünnet bu konuda birliktedir. SALAH-ASLAH meselesinde Allah en iyi yapma fiili üzerine yüklemez arkadaşlar. Zorunluluğu ifade etmez. Hidayet ve delalet meselesi arkadaşlar. Ee, Cebriye delalet kulun irade ve seçimiyle değil, tamamen Allah'ın iradesi ve yaratmasıyla ilgili. Yine Allah'a yükledi. Bitti. Mutezile ile Şia ne diyor arkadaşlar hidayet ve delalete? Kulun sorumlu tutulabilmesi için delaleti seçme hürriyetine ve tercihini gerçekleştirme gücüne sahip olması gerekir diyor. Bundan dolayı delalet sadece onun iradesi ve kudretiyle, kudretiyle gerçekleşir diyor. Eşari de arkadaşlar Cebriye daha yakındır. Her şeyi o da Allah'a yüklüyor. Maturidi ise bakın burada yine orta yol bulmuştur. Diyor ki delaleti Allah'ın irade, ilim ve yaratma sıfatları çerçevesinde açıklamakla birlikte insanın sorumluluğunu da daha makul bir temelde dayanarak dayandırmak amacıyla delaleti düşmekteki asıl rolü insan tercihine bağlamak istemişlerdir. Unutmayalım arkadaşlar. Tevfik, lütuf, hızlan. Bakın bu kavramlar Ö S Y M genelde bak mesela salah, haslak, tevfik, malevtak, tevfik, işte lütuf, hızlan, böyle tadil, tecvir e, gibi konulardan, yani bir alt başlıkta fazla bilinmeyen konulardan daha çok soruyor arkadaşlar. Tevfik Allah'ın hayırlı işlerde kişiyi başarılı kılması anlamına geliyor. Hızlan ise bu lütuf da sağlıyor arkadaşlar. Hızlan ise Allah'ın buyruklarına boyun eğmeyen insanlardan yardımını kesmesi anlamına gelir. Tevfik Allah'a insanlara yardım etmesi, başarılı kılması lütufla beraber, hızlan ise yardımını kesmesi anlamına gelir. Cebriye tevfik Allah'ın kafirlerin küfrünü yaratmasıdır diyor. Hızlan Allah'ın kafirlerin küfrünü yaratmasıdır. Tevfikle lütuf da hızlan da Allah'ın kafirlerin küfrünü yaratmasıdır anlamına geliyor. Mutezile ne diyor? Bakın. Hızlan yani e, yardımını kesmesi kötü insanlardan, Allah'ın müminlere fazladan ihsan ettiği lütufları kafirler için dünyada bir ceza olarak terk etmesi veya onları kendi başına bırakacağı hükmedip mahsulün yani hızlan sahibinin diye adlandı. Buna mahsulün de denir. Hızlan ise hızlan Allah'ın kafirleri hak yoldan uzaklaştırmasıdır. Müminlerle mücadele eden kafirlerin kalplerine korku salmasıdır diyor arkadaşlar. Şöyle e, burayı da Tonumuzu belirginleştirelim. Daha iyi olsun. Eşariler ne diyor peki? Tevfik kula Allah tarafından fiil anında verilir. Ve bak fiil anında veriliyor. Unutmayalım ayrıca özelliği. Ve sadece hayır yönde kullanabilir diyor. Tevfik diyor. Yani Allah'ın bir kulda yardım etmesi, bir şeyinde yardım etmesi değil mi? Ee, kötülüğe dönüşemez bu diyor. Eşari'ye göre hızlanın kafirleri helak edip cezalandırmakla bir ilgisi de yoktur diyor. Bakın burada bir farklılık söz konusu. Böyle farklı özelliklerden Ö S Y M sorabilir. Maturidi ne diyor peki tevfike? Allah'ın insanlarda hayırlı amelle onu yapabilme gücünü bir araya getirmesi. Bak güç üzerine. E, Maturidi daha çok bu fiilleri, e, iradeyle ilgili alakalı fiilleri istitaat kavramıyla açıklamaya çalışır arkadaşlar. E, HIZLAN ise kişinin Allah rızasına uygun düşen fiillerini yapmaya muvaffak kılmamasıdır. Tanımla aynı. Şimdi gelelim ecele. Arkadaşlar ecel Allah tarafından her canlı için önceden takdir edilen hayat süresi ve bu sürenin sonu olan ölüm vakti anlamına geliyor. İlk defa Mutezile alimler tarafından tartışma konusu olmuştur. Daha çok Bağdat Mutezilesi daha çok tartışıyor arkadaşlar. Unutmayalım bunu. Cebriye eceli tamamen Allah'a izafe eder arkadaşlar. Mutezile ise onlara göre ecel hayat süresi ve ölüm vaktinden ibarettir. Kaza ile ölen kimse Allah tarafından verilen hayatı kısa kesmiştir diyor. Selefiye, Maturidi ve Eşari'de bu konuda birliktelik vardır ecel konusunda. Ecel daha çok Allah'ın canların öleceğini bildiği zaman diye tarif edilir arkadaşlar. Ölen de öldürülen de kendi eceliyle ölmüştür der. Mutezile öyle demez. Mesela ben birisini öldürdüysem Mutezile ne diyor? Ee, erken öldürdün. Yani onu ecelden önce öldürdün mevzusu e, meydana geliyor. Rızık konusu, bakın bu da ayırt edici bir konudur. Allah'ın canlara verdiği maddi ve manevi nimetlerdir arkadaşlar. Ee, Allah'ın canlara yeme, içme ve başka hususlarda yararlanmak üzere verdiği her şeyi ifade eder rızık konusu. Arkadaşlar Cebriye yine her şeyi Allah'a havale ediyor. Rızkını tayin etmiştir diyor. Mutezile ise ne diyor? Haram kazancı rızık olarak görmüyor Mutezile. Ehl-i sünnet ne diyor? Yani Eşari, Maturidi, Selefiler. Gayrimeşru yollarda elde edilen imkanlar da rızık kavramı içine dahil edilir diyor. Tevlid ve tevellüt konusu arkadaşlar. Tevlid, bakın daha önce buradan bir soru geldi. Doğurmak, meydana getirmek, sebep olmak gibi anlamlara geliyor. Kelam terminolojisinde elin hareketiyle anahtarın dönmesi ve okun atışıyla yaralama ve ölüm meydana gelmesi için bir kişiden yaptığı bir fiil vasıtasıyla başka bir fiil meydana gelmesi. Sen bir fiil işliyorsun. O fiil yaparken başka fiil daha meydana geliyorsa, etkileniyorsa bu işte tevlid tevellüttür arkadaşlar. Daha önce soruldu. Bunu bir, bir mutemir var biliyorsunuz, Bağdat Mutezilesi'nin kurucusudur. Tevellüt nazariyesi ilk defa atan kişidir arkadaşlar. İnsan iradesiyle yapmış olduğu bir fiilden başka bir takım fiillerin doğmasına biz ne diyoruz? Tevellüt diyoruz. Unutmayın. Aslah görüşünü red.
Şimdi Mutezile'nin genelinde kabulünün aksine bir aslah olanı yaratmanın Allah'a vacip olduğu görüşünü benimsemez arkadaşlar. Fiillerde ikiye ayırıyoruz biz. Mübaşir doğrudan ve mütevellit fiiller. Düşünme, konuşma ve nazar ve irade bu mübaşir doğrudan fiillerdir. Mütevellit ise sonradan olan fiiller ise irade sahibi bir kişi tarafından atılan ve bir başkasının ölümüne sebebiyet veren taş gibidir arkadaşlar. Cebriye, tevlid ve tevellütte bütün fiiller yine Allah'a yüklüyor. Kenara çekiliyor. Mutezile ise bütün fiilleri yapan ve ortaya koyan yine insandır diyor. Selefiye, Maturidi ve Eşariler ise fiiller Allah yaratır, insan yapar diyor özgür iradesiyle diyor. Arkadaşlar buraya kadar kelamda ne kadar konu varsa işledik. Bazı konular var. Onları almadım. Sormaz. Ee, mesela şirk çeşitleri çıkmaz arkadaşlar. Böyle detaylı aşırı derecede boğulmayın. Sizden ricam buraya kadar anlattıklarım böyle özümsersen zaten bağlantılı. Mantığını kurarak sizinle anlatmaya çalıştım. Ee, daha sonrasında zaten sınava yakın hangi konulardan e, soru beklediğimi ayrı bir videoda yayınlayacağım. E, şimdilik arkadaşlar sizden tek ricam lütfen kanalıma abone olup yorum ve beğeni atarsanız e, çok memnun olurum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.